Peki. E ve Q tamam. O da aklımızda bulunsun. İkiz ahırlar. Ben şimdi bir tane hayvan mı bulacağım acaba? Aa bak buradan alabiliyormuşuz. A T M var. Bu oyun şakaya gelmez deme deme. Allah Allah. Bir dakika. Tırstım şu an. O zaman şu baltayı alalım biz. Vura kıra gidelim. Bak ses geliyor. Muhtemelen ses onun. Vur abi şuraları da al. Topla topla topla. Skorta olsam daha rahat anlatırım işte abi senin çöküyormuş. Çok çökmüyor. Ses gidiyor. Yani onun bir ses ayarı vardır muhtemelen. Yayındaki oyun sesi falan bütün sesleri alıyor yani konuştuğum süre içerisinde alıyor bütün sesi. Yukarıda ne var? Ah. Fırın. Satarım ben bunu. Tamam. Şurada bir item var. Güzel. Aha. Bunu da al. Aa, anahtar buldum. Onu bir yerde şey yapacağız. Garaj anahtarı. Aa, arabam var yoksa. Gamma aç. Nasıl yani? Daha rahat ederim. Gamma açınca. Ha şey mi? Işığı mı diyorsun? Doğru. Işığımız var değil mi bizim? Tamam. Nereden geldim? Buradan geldim. Şunları da hemen patlat.
Şuraya gideyim ben. Burada biri vardı zaten. Ajan. Bir dakika. F B I gözetimi altındaymış. Peki. Problem değil. Ajanın gözü önünde şey alıyoruz biz. Aldı değil mi onu? Dayı geçemiyor muyum ben şimdi buradan ya? Aa, kazı tamam. Kürek kaçta? üçte. Oo, tuvalet çıktı. Klozet, tuvalet diyorum. Yardırıyorum buradan. Bayağı Silent Hill gibi ya. Yukarı çıkacağım ama şu buralarda bir şeyler var. Tripod. Şey mi? Geldiğim yere tamam çıktım. Tamam, diğer taraftan çıkacağım şimdi. Sıkıntı. Ayarlardan gamma. Niye şey sıkıntısı falan mı var? Çok mu açar acaba? Biraz açayım hadi. Yok, çok beyaz oldu ya. Oyunun şeyi gidiyor. Çok beyaz oldu. Aa, dayı burada. Tamam kardeşim. Kendine iyi bak, görüşürüz. Fısıltılar geliyor bak. Oha, bayağı sıkıntı burası. Kendine iyi bak. Çok sağ ol her şey için. Yardım için. Bunu topla.
Güzel. Hemen topla. Ha, sadece orası için. Olsun. Şey yaptık, görünüyor. Fener var ya. Şimdi güzel, bayağı bir şey bulduk. Şunları da al. Kahve makinesi. Şimdi burayı da hallettik. Bulmaca nesnesi. Nedir bu? Ha. Onu şuraya indireceğim galiba. Tamam, indiririz. Burayı lootladık. Dayı ne yapıyorsun? Paranormal dalgalar var. Haklısın. Abi orman sıkıntı ya. Ha, burada şey var. Ha, yukarıda. Yukarıdaysa bir dakika, böyle tırmanabilir miyim? Güzel. Vallahi güzel geldim. Altın kağıdı bulduk. Ha, burada da bir yer var. Tırstım var ya. Bu orman sakat. Şunu alalım. Şimdi onu da aldık.
Oo. Şeyi bulduk. Kutsal su bulduk. Şu oyun bile geriyor ya. Silent Hill falan oynadığımı düşünemiyorum ben. Peki tamam. Delirium. Şimdi garaj anahtarını bir garaj bulmak lazım. Şunu ben şey yapamadım ya. Bunu oraya indireceğim muhtemelen de. Çekil lan. Şuralarda başka bir şey var mı? Bir dakika ya, bu aynı adam mı acaba? Burada bir şey yok galiba. Buraya bakmıştım ya. Şimdi biz o buç şeyini, yaratığını alacağız da. Amca ne diyorsun bu işe amca? Ağaçları dinle diyor. İsimlerimizi fısıldıyorlar. Şuradan geliyor ya bir ses. Ben orada var yine bir şeyler daha var muhtemelen. Kapı varmış burada. Tamam. Bunu da bulduk. Çizgi roman şeyini. Onlara da çizgi romanları da şey yapacağım. Muhtemelen o parça, yani umarım burada buradadır o parça.
Ha o parça şey aldık ya zaten o parçayı ya. Arkada uzaylı var, orada değil diyor. <laughs> Aldım karşıma, hoş geldin bu arada. Şu aldığım şeydeki aşağıdaki parça muhtemelen. Odur diye umuyorum yani. Burada başka bir şey kaldı mı? Şuradan aldım. Başka bir şey yok. Topladık mı? Şunu da alayım. Aynen aynen buldum. Tamam. Ben dedim şimdi ormanın içini mi arayacağım dedim yani. Tamam şimdi onu şey yapacağım. Yukarıda bir şey vardı. Yıldızlı mıldızlı dönen bir şeyler vardı. Ha şu parça ya. Tamam. Lan ne uğraştırdı bizi ya. <laughs> Eğilince gaz çıkarıyor. Şimdi şunu topla. Dağıt şuraları. Al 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 al. Tamam hallettim. Bitti görev. O zaman şey böyle hep böyle ipuculu falanlı filanlı şeyler var. Ağacın üstünde bir yerde altın tuvalet kağıdı var. Aldım onu. Gördüm aldım. Zıplayıp. Şunu al satalım. Tamam ya bu, bu oyunun şeyi böyle demek ki. Böyle bölüm bölüm şey yapıyorsun. Başka bir şey kaldı mı? Bulmacalı gibi falan filan sürekli. Tamam biz amcanın yanına gidelim. Çatıdaki işte şeydi. Furkan. Furkan diyorum ya. Gözüm görmüyor. Tukels yazıyormuş. Ben Furkan diye okuyorum onu. Allah'a emanet hadi. Aldık amca. Ama ben eğilmiş yerde yürüyorum. Hadi gidelim amca. Tamam amca tamam hadi. Aldık artık, ne konuşuyorsun daha? Eşyaları neden kırmadın? Şey miydi? Masa masayı falan da mı kırıyorduk? Kırdım ben orayı. Tam kırmadım mı acaba?